Merhaba arkadaşlar, Örgü Günlüklerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şurada gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık, çok değişik bir model yapacağım arkadaşlar. Bu modelden çok güzel içine astar dikilerek çanta olabilir, şal olabilir, bebek ve yetişkin kıyafetlerinde kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok gösterişli bir model arkadaşlar. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bu modelin yapımını size kısaca göstermeye çalışacağım. Çok güzel, çok kolay, zevkle işlenen bir model arkadaşlar. Bunun için on iki tane zincir yapacağım. İpimin kalınlığına uygun olarak arkadaşlar üç numara üç milimlik tığ kullanıyorum. Şöyle tığımdan geçirdim ipimi. Bir zincir yapıp sıkılaştırıyorum. Çok az sayıda başlıyorum arkadaşlar. Modelin yapılışını hemen görün, video çok uzamasın diye on iki tane zincir yapıyorum. on iki tane zincir yaptım arkadaşlar. Videoyu izlerken Örgü Günlüklerim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. on ikinci zinciri tuttum arkadaşlar. üç zincir yapıyorum. Tığın üstüne bir defa aldım. on ikinci zincire batarak bir trabzan yaptım. Bu sırayı arkadaşlar yan yana hiç boşluk bırakmadan batarak trabzanlar yaparak dolduruyorum zincirin üstünü. İlk sırayı trabzan yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi dönüyorum. üç zincir yapıyorum. İlk yuvayı boş bırakıp ikinci yuvaya batıp bir trabzan yaptım. iki zincir yapıyorum arkadaşlar. Tığın üstüne alıyorum. Bir yuva boş bıraktım. İkinci yuvaya batarak bir trabzan yapıyorum. Arada iki zincir yapıyorum arkadaşlar. Tığın üstüne aldım. Altta bir iki yuva boş bıraktım. Üçüncüye batarak bir trabzan daha yaptım. iki zincir yapıyorum. Bir iki yuva boş bıraktım. Üçüncüye batarak bir trabzan daha yaptım arkadaşlar. Şimdi iki zincir yapıyorum. Kenarda altta bir yuva boş bırakıyorum. Kenar kısmına da iki trabzan yaparak bu sırayı tamamlıyorum.
Evet, ilk sıra bitti arkadaşlar. Şöyle döndüm, tekrar kenarda iki trabzan yapıyorum. Başlangıçlarda her zaman olduğu gibi üç zincir yapıyorum. İlk yuvayı boş bırakıp ikinci yuvaya batarak bir trabzan yapıyorum. Şu kenardaki zincir sırasında trabzan saydığım için iki trabzan oluyor arkadaşlar. Şimdi bu sırada aralarda birer zincir yapıyorum. Tığın üstüne aldım. Şu trabzanın tepesine batarak bir trabzan yaptım arkadaşlar. İki zincir yapıyorum. Tığın üstüne aldım. Tekrar aynı yere batarak bir trabzan daha yaptım. Bu sırada böyle ilerleyecek arkadaşlar. Arada bir zincir yapıyorum. Tığın üstüne aldım. Bu şekilde alttaki trabzanın tepesine batarak ikili trabzanımı yaptım. İki zincir yapıyorum. Tığın üstüne aldım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Arada bir zincir, yine alttaki trabzanın tepesine battım. Bir trabzan yapıyorum. Bir iki zincir yapıp aynı yere batarak gördüğünüz gibi bir trabzan daha yaptım. Bir zincir yapıyorum. Kenar kısmında alttaki trabzanların tepesine batarak iki tane yan yana trabzan yapıyorum. Bu sıra tamamlanmış oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çevirdim. Şu kabartmalı kısmın yapımına geçiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi üç zincir yaptım. Bir trabzan yapıyorum. Bu sırada da iki zincir yapıyoruz arkadaşlar. Yine aralarda tığın üstüne alıyorum. Aynı yere batarak arkadaşlar altı tane trabzan yapacağım. Şöyle nereye battığıma iyi bakın. Aynı yere batıyorum. Evet, şu şekilde altı tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi bunları şu en baştaki trabzanın tepesinden batıyorum. İpin ucunu aldım. Şöyle şuradan geçirdim şu şekilde. Toplayarak sıkılaştırıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Bir, iki zincir yaptım arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tığın üstüne aldım. Yine şuraya batarak altı tane trabzan yapıyorum.
Evet, altı tane trabzan yaptım. Toplama kısmını tekrar gösteriyorum. En başta yapmış olduğum trabzanın tepesinden girdim. İlmeğimi aldım, şuradan geçirdim, topladım, şöyle sıkılaştırdım. Bir, iki zincir yaptım. Şimdi şuraya arkadaşlar altı tane trabzan yapıyorum. Evet, altı tane trabzan yaptım. Tekrar birleştirmeyi gösteriyorum. Gösteriyorum. Şuraya girdim arkadaşlar, en başına böyle aldım, topladım, birleştirdim. Bir, iki zincir yaptım. Kenarda zaten iki trabzan vardı. Trabzanların tepesine batarak iki tane trabzan yaparak bu sırayı da tamamlıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde modelimiz ortaya çıkmış oldu. Şimdi tekrar zaten modelimizin kurulum aşaması bu üç sıradan oluşuyor. Tekrar sıraların tekrarı halinde devam ediyor. üç zincir yapıyorum. Yanına bir trabzan. Şimdi tekrar şu en alttaki sıranın yapımından tekrar modelimi kurmaya başlıyorum. üç zincir yapıyordum ilk sırada. Şu toplamış olduğum yerin tepe kısmına battım arkadaşlar, şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi toplamış olduğum kısmın tepe kısmına battım. Bir trabzan yaptım. üç zincir yapıyorum arkadaşlar. Tığın üstüne bir defa alıp yine şu toplamış olduğum yerin tepe kısmına battım. Şöyle bir trabzan daha yaptım. Şu en altta yapmış olduğum sıranın tekrarı arkadaşlar. Modelimiz bu kadar basit, kolay ve bir o kadar da çok gösterişli, çok güzel, her şeye yakışan bir model arkadaşlar. Örgü ören elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Modelimizin kuruluş aşaması bu şekilde. İstediğiniz yerde kullanıp değerlendirebilirsiniz bu modeli. Evet, şimdi başa geldim. Artık devam etmeye gerek yok arkadaşlar. Kuruluş mantığını, aşamasını gördünüz, öğrendiniz. İki farklı renk seçeneğiyle de görmüş oldunuz modelimizi bu şekilde. Tersi de bu şekilde arkadaşlar. Gayet muntazam, düzgün duran, çok güzel, çok değişik bir model. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.